seneler geçti, dönen yok. Seferinden. Şarkının güzelliğine bak bak bak. Çok seneler geçti çok. Ses veriyorum. Hmm. Hmm. Tamam. Merhaba arkadaşlar, Burak aktivite yeni. Ah be Merhaba abi. Bugün Özledik TV'te be. Yine güzel bir yayında birlikteyiz arkadaşlar. Bizim adanın nord'ta kal. Ah, ah. Ölme! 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 Havun şeye gir! Şeye gir! Geri gel! Abi geri gel! Geri gel! Dur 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 dur! Bana doğru yüz! Bana doğru yüz! Neredesin? Neredesin? Oğlum sakin ol bi' lan! Abi bıçağı niye değiştireyim ya? Bıçağın güzelliğine bak! Hayır. Bir de düştü. Hayaağğğ! şey söyleyeceğim. Bu köyün delilerine baksak... Karama sen ne diye oynadın bu oyunu? Ne zannediyordun kendini? Uzakçı. Sen ne zannediyordun kendini? Ben doktordum bu el. Ha doktordum. <laughs> <laughs> Aynen doktordum. <laughs> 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 benim delisi. Sen sever misin? Oh, Aşkım bir otobüs olsan beni sever misin? Cha <laughs> <Ça> Champion! <laughs> doğum günün kutlu olsun. Cha <laughs> <Ça> cha <laughs> <da. Ça gülüyor> geldi. Cha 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 cha. Cha cha doğum <laughs> günün kutlu olsun bir daş. Minnoş mu? Şimdi çaçayı döveceğiz işte. <laughs> Boş yere çaçayı dövmek zorunda kaldık. Erkek be! Çaça gel bakayım. Kardeşim adamın. benim. Hop bay bay. He y*** bay bay hadi siktir git. Hocam Vay selam var. Bay bay! Bay bay! Bay Gel böyle gel bana. Gel böyle kafa atayım sana değil mi? Nasıl geçiyor? Geç kaygın geç, lan. Geç, geç kaygın. İkiniz de Herhal atacağım geç ha. Helal. Kanka durduğum yerlere var? Eray düşünce Aa! Ben de gaza bastım. Hey! Terbiyesizlik yapma lan! Bu ne lan? Biliyor mu lan üstüne? Aa! Oğlum üstüne niye bilemiyorum ben senin? Onu <laughs> ona koyar böyle işte. İyi oldu. Ama hayırdır? İyi oldu sana. Belarus'ta keyifli bir gezintiye ve özel bir sohbete hazır mısınız? İşte sadece Show TV'de izleyebileceğiniz keyifli görüntüler. Safiye boğulacak olacak. Safiye Hanım'a tutun. Her <laughs> an bir azgın dalga gelip onu öldürmeye çalışabilir. Denize girdik. Çılgınlık yapalım dedik böyle kendi aramızda. O onu oraya bir yere fırlattı. öbür öbürlü bir yere fırlattı. Birisi dedi ki ben denizin orta yerine sıçacağım. Sıçtık. Böyle dört hanım birlikte. İnanılmazdı. Neyse, Ölmemi istemiyorsun yani. Son sözlerini söyle. Hoppum! Seni çok seviyorum. Ya hayır, adı bakın şey söyle. Tamam ya. <laughs> Bak sen bana bırak. Tamam şu an sana saldım. Ama sen de çok yanlış kişiye yapıyorsun. Yaptı Yok yüksek dur ben... kapı. Yani ben senin kalbinin kapılarını açamadım. Bu kapıyı nasıl yapayım? Ha Kapılar siktir de... lan İsmail abi amına <laughs> koyayım be. Açtın mı yani? Ha, tamam yapıyorum o zaman. Tamam. Hello arkadaşlar. İşte inşaata girdi. Ama nasıl böyle sıkıntılar falan filan. O beni çekiştiriyor falan dediler. Senle gel yukarı çıkacağız. <laughs> o Adamın elinde bıçak gördüm. Kaçma çalışıyorum. Bir fırlattı hocam buradan girdi. Doktora gitti dedi. Bunu çıkartmayalım. Gani'nin <laughs> monitör şeylerini, brightness'ını kısması lazım. Ben bugün yine konuşamıyorum. <laughs> Değil mi? düzelmişimdir herhalde. Alo. Alo. Nauvi. Geçti mi başın ağrısı? Ya yani yemek Ana geçti. Bırak! Bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor, amına koyayım. Ben korktum arabayı çektim. Beni gelip alsanız ha. 2014'e geri dönmüş ya. E, e, ben... anladım şarkıyı anladım. ver, şarkıyı ver hop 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 hadi bakayım atla kaç atla kaç atla kaç ahahahahahah malikaneye bas malikaneye bas yürü yürü bir zaman bir araba alacağım teşekkür ederim diyorum ki like abi gibi. bir tane diyorum honda var bir tane de Hyundai var hangisi diyorum önerisin? ikisini de gösteriyorum adam şöyle baktı kardeşim bana dedim abi hangisini önerisin? Honda mı Hyundai mı? Vallahi ben olsam Honda'yı alırım. Ama gün öğretmeye Eee? <laughs> Anlamadım. Honda'yı anladın mı? şimdi? Ha. Aa tatsızmış. Tamam. Kalk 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 ipten iniyor Sıvat. Bizden bile olsa ne tasardı bu arada. <laughs> Şimdi tutmak Survivor diyor. Ya bana hiç güvenmiyorlar. Mehmet abiye niye güvendiler anlamadım. Deliyim diyor. Sesin açık sonra. sana hiç güvenmiyor. Sonra mesela Pogos'ta bakıyorum ona gidiyorum mesela. Onu da çevirme. Nasıl, nasıl şaka şey, biliyorum ya bir yere geçip bıraktım. Sineye görüyorsunuz bu kameradan? Bak Kamerada seni zor görüyoruz a**im. Seni nasıl seni. görüyoruz derken bu arada ikinin dalga geçtiğini kameranın Hemen ikisiyle dalga geçtim ama. Sus artık. Sus artık. Sus. Koptu mu bu Bitsin artık la. <laughs> Biz burada hayır! <laughs> arkanıza dönerek kaçın. Geliyor. Arkana bak. Biz burada <laughs> Arkadaşlar bu alarm eee bu oyunda bir çıkış noktası var. Oradaki kapıların elektrik verdiği zaman o kapıları aç. Evet server isimlerine bak. Anasını seven gelsin. server bal gelmeyen Aa. mal mı? Kızlar gelsin, kızlar gelsin. Gel. kızlar gelsin seks var. Evet. <gülüyor> <gülüyor> ne? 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 <laughs> Orada mı Evet, evet kamerasıyla bak ya. Dolduruyoruz. <laughs> Çanta yolda. <daha yana>. Çanta yolda. Çanta yolda. <laughs> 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 Aa. <laughs> bir dakika bir dakika Melody evet Melody Ahahahahah Ben rolümü söylüyorum ben Gözcüm Timuçin abiye gidiyorum İlkel eee beş kişi geldi Timuçin abiye Timuçin <laughs> abi genel ev mi işletiyor <laughs> <nabih>? ya. <laughs> ya, Ne yapıyorsun? Ahahahahah Kerame ediyormuş anlayışa Pardon abi o Kanka bana çarpan kimdi sanki? Kanka hızlandım dönemiyorsunuz zaten. Abi, <laughs> abi soldan gitsene so, sağdan sağdan Onu <laughs> onu <odanı> satayım. <laughs> Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Ayakta kalan. <laughs> lan, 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 lan. Kesti bunu hata çıktı kulaklıktan ikincisine ses gitmedi. Biz de dedik ki çaktırmadan ben şöyle takayım sanki buradan dinliyormuşum gibi şeklimiz bozulmasın. Valesi de <laughs> <laughs> Şu, Allah, şu şekil. <laughs> tamam Yok ya. artık. Tamam ya. Yok artık o